Merhaba arkadaşlar, bugün biskrem kurabiye tarifi vereceğim. Gerekli malzemeler: yarım paket margarin, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya, bir çay kaşığı kabartma tozu, iki yemek kaşığı kahvaltılık çikolata, aldığı kadar un. Yoğurma kabının içine margarini, sıvı yağını, yumurtasını ve yoğurdunu ekliyorum. Biraz eziyorum. Pudra şekerini ilave ediyorum. Vanilyasını ve kabartma tozunu. Azar azar ununu ilave ediyorum. Elime yapışmayan bir hamur elde ettim. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parça kopardım. Biraz elimle yuvarlıyorum. Avucumun içiyle bastırıyorum. Şu şekle geldiğinde tam orta kısmına çikolata koyuyorum. Uçlarını birleştirerek kapatıyorum. Birleştirdiğim kısmı alta gelecek şekilde bırakıyorum. Üstünden biraz bastırıyorum. Bıçak yardımıyla üzerine çizik atıyorum. Tepsiye diziyorum. yüz seksen derecede üzeri pembeleşmeden on beş dakikada çıkaracağım. Pişen kurabiyeleri servis tabağına alıyorum. Nefis tadıyla muhteşem bir lezzet olan biskrem kurabiye servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.